Herkese merhaba. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz, başarılar diliyoruz. Motivasyonla ilgili birçok soru geldi. Hani motivasyonla ilgili şeyde çekecek misiniz diye. Onlardan bir tanesi. Bununla başlayalım isterseniz. Tam bundan 38 yıl önce üniversite 3. sınıftayken dersin bir anında profesör bir örnek verdi. Dersi unuttum. 38 yıl geçti aradan ama bu örneği hiçbir zaman unutmadım. Ölene kadar da unutmayacağım. Hani biraz esprili olacak ama üniversitede hocam ne öğrendin diye sorarsanız işte bunu öğrendim. Dedi ki seneye mezun olacaksınız dedi. 3. sınıftayız. Hepiniz dedi bir iş yapacaksınız dedi. Ne iş yapacağınızı bilemem dedi. Ama dedi yaptığınız şeyde iyi olmak istiyorsanız dedi bu verdiğim örneği unutmayın dedi. Bu örnek gibi davranın, bu örnek gibi mücadele edin dedi. Örnek şu. Şu anda fotoğrafını görüyorsunuz. Bu fotoğraftaki görüntü Kadıköy'deki Eminönü Şehir Hatları Vapuru'nun iskelesidir. Kadıköy ve Eminönü bildiğiniz gibi İstanbul'un kalabalık iki ilçesi. Dolayısıyla yolcu sayısı fazladır. Dolayısıyla karşılıklı şehir hatları vapurları her 20 dakikada birdir. Sürekli olarak ama yaz, kış, sabah, akşam, hafta içi, hafta sonu, bayram, seyran, bu sürekli 20 dakikada bir bu seferler karşılıklı olarak yapılırlar. Vapurlar, şu fotoğrafı çekerken insanlar da bana bakıyorlar. Hani bu adam ne gördü de biz göremedik, o ilginç neyi yakaladı? Orada esasında bir ders var, hayat dersi var. Vapurlar iskeleye, iskele babasına şu gördüğünüz halatla, kalın halatla, yani halat dediğim şey kalın iptir, ipin kalındır. Bağlandığı yerse iskele babası, o da demirdir, dökümdür. Yani onun bir üstü sağlamı çeliktir, daha üstü yoktur. Her 20 dakikada bir o halatlar iskele babasına, o demire, döküme bağlanır, çözülür, bağlanır, çözülür. Bu işlem sürekli olarak hep devam eder. Şimdi size desem ki şu iskele babasını, fotoğraftaki gördüğünüz iskele babasını getirdim, şuraya sabitledim. Halatın tümünü de değil, 1 metre, 1,5 metre kestim. Diyeceksiniz ki hayrola hoca, ne yapacağız şimdi? İki ucundan tutun halatı, tuttuk. Şu iskeleye, iskele babasına bağlandığı yer var ya, var. Orayı sürekli olarak sürttürün ama hiç bırakmadan. Devamlı, hep bir teviye. Diyeceksiniz ki sonra sürttürdüğünüz yere oyun oraya. Diyeceksiniz ki hani halatla mı hocam, hani demiri mi oyacağız? Hani belki aklınızdan şu geçer, söylemezsiniz ama hani hocam iyisin, hoşsun ama sen bize halatla demiri oy dedin. Hani bu çok akla uygun bir şey değil. Hani akla ziyan bir olay. Böyle bir şeyi ne düşün, ne söyle. Yani insana tuhaf bakarlar. Hani tırnak içinde söylüyorum, hani deli derler. Yani böyle bir şey mümkün değil. Halatla demir oyulur mu? Böyle bir şey düşünülemez bile. Hadi düşündün bari, hani kalkışma.
Şimdiki gördüğünüz fotoğrafta da hiçbir Photoshop falan yok. Yani elim değmedi. Elim bir tek şey içindeydi. Fotoğrafı çekmek içindeydi. Hani o halattı, kalın ipti. Hani bu da demirdi. Bir üstü sağlam çelikti. Daha üstü yoktu. Hani böyle bir şeyi düşünme dahi. Hani düşündün de bari insanlara söyleme. Hani bir tuhaf bakarlar. Ondan sonra böyle bir şey yani akıl alacak gibi değil. Öyle değil mi? Evet. İşte oradaki ders şu. Hayatta birçok zorluk var. Zorluklarla karşılaşıyoruz. Sınav sadece üniversiteye hazırlık veya liseye hazırlık sınavları değil. Sınav hayatımızın her anında, her aşamasında sürekli olarak şu yaptığımız iş dahi şu anda bir sınav esasında. Sınavlar hep var. Ama sınavları başarmak istiyorsak kural değişmiyor. Kural şu. Korkmayacaksın, kaçmayacaksın, bırakmayacaksın. Sürekli olarak tekrarlayacaksın. Hani bir atasözü var. Der ki suyu delen taşın gücü değil, damlaların sürekliliği. İşte bu verdiğim örnekte bu söz esasında birbirinin aynısı, farklı değil. Bu iskele babası ve halat birlikteliği bunun bir başka varyasyonu. Dolayısıyla bir sınav varsa mücadele esastır. Devamlılık her 20 dakikada bir devamlılık esastır. Ve hani acaba mı sorusu aklından geçmeyecek. Diyeceksiniz ki her insan bunu gerçekleştirebilir mi? Kişiden kişiye sadece süre değişir. Kimisi belki daha kısa sürede bunu gerçekleştirebilir. Kimisinde biraz daha uzun sürebilir. Ama göze alan, bırakmayan, kaçmayan, hatta tırnak içinde söyleyeyim korkmayan herkes bunu başarabilir. Sizlere, öğrencilere saygım sonsuz ama bir şeye inanmıyorum. Hocam çalışıyorum olmuyor. Ben buna inanmıyorum. Çalışırsan, bu örnekteki gibi mücadele edersen, bu örnekteki gibi devam edersen yapılamayacak bir şey yoktur. Hayatta yapılamayacak bir şey yoktur. Dolayısıyla bu üniversitede aldığım en güzel derslerden biriydi. Aradan 38 yıl geçti ve ölene kadar da bu dersi unutmayacağım. Benim işime yaradı. Ha, kolay değil. Çok zor bir mücadele esasında ama kazanmak istiyorsan, kimileri belki çok kısa sürede kazanabilirler. Ama önemli olan süre değil veya bir başkasını geçmek değil. Önemli olan bunu göze alıp kendini geçebilmek, kendini aşabilmek. Dolayısıyla şimdi bir sınav varsa, bu ister üniversite sınavı, ister liseye giriş sınavı, ister iş, ister aş, ister spor, işte en güzel rehberlerden bir tanesi bu derstir. Denemenizi tavsiye ederim. Her türlü görüşlerinizi, önerilerinizi sayfamızın sonuna, Gültekin Akademi sayfasının sonuna yazın. Bizden isteklerinizi dile getirin. Bu arada beğenilerinizi de yapmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Yeni videolarda tekrar görüşmek ümidiyle esen kalın, iyi çalışmalar efendim.